Arkadaşlar hatırlar mısınız? Biz şöyle bir soru çözmüş müydük? Bir öğretmen bir öğrencinin puanını oynuyorsa işte hangileri kesin değil, hangisi kesin değişir diye bir soru çözmüştük daha önce geçen derste. Cevabımız da aritmetik ortalama çıkmıştı değil mi? Hangileri burada neyi soruyor ama dikkat edin. Daha sonra bunu düzelttiğine göre hangileri değişmeye bilir? Range, varyans, mod bilmem ne bilmem ne hangileri değişmeyebilir? Ortalama değişir mi? Ortalama kesin değişir mi? Biz bunu daha önce ispatlamış mıydık? Mesela 400 bölü 101 bölü 10 olduğunda değişir mi sevgili arkadaşlarım? Veya 399 bölü 10 olduğunda veya 401 değişiyordu değil mi? Kesin değişiyordu artık. Aritmetik ortalama kesin değişir. Standart sapma neydi? Puanların ortalamaya olan uzaklığı mıydı? Puanların ortalamaya uzaklığına biz sapma diyorduk. Peki ortalama değişeceği için puanların ortalamaya olan uzaklığı değişir mi? Değişir. Ortalama değişiyor çünkü. O yüzden sapma da değişir. Uzaklık değişecek. Peki sapma değişeceği için karesi varyans da kesin değişir mi? Değişir. Kesin değişenleri anladık mı? Anladık. Peki mesela range değişir mi değişmez mi? Nasıl yorumlayacaksınız? Range değişir mi değişmez mi? Arkadaşlar bizim kimin puanını değiştirdiğimiz belli mi? Kimin puanını değiştirdiğimiz belli mi? Değil. Range ne? En yüksek puandan en düşük puanı çıkarmak. Peki benim oynadığım puan aradaysa ne olacak? Ha uçlarda da olabilir ama arada da olabilir. Belli değil. O yüzden range'ın değişip değişmeyeceğini bilemiyorum. Bak hep kıyas, hep yorum. ÖSYM böyle soracak sevgili kardeşlerim. Okey. Mod. En çok alınan puan değil mi? Evet. En çok alınan puan mod. Benim değiştirdiğim kişi en çok alınan puana denk gelebilir. Denk gelmeyebilir. Bilemiyor. Doğru mu? Medyan. Medyan. Ortanca. Ortadaki sayı. Benim değiştirdiğim kişi tam ortadaki kişi olabilir. Olmayabilir. Bilemiyorum. Değişebilir, değişmeyebilir. Diğerleri muğlak. Ama kesin değişenler neymiş? Ortalama. Sapma varyans. Mantığı anladınız mı? Arkadaşlar şimdi ben size 2024 KPSS sorusunu sorayım mı? 2024 KPSS sorusu geliyor. Mevlüt Hoca demedi demeyin. Hazır mıyız? Gelsin mi? 2024 gelsin mi? Arkadaşlar bu soruyu lütfen çok doğru anlayın. Kesin soru. ÖSYM çok sever. O sormadan ben soru veren dedim. Bu çok kalite. Ben böyle bir soru bekliyorum. Cevaplayın bakalım. 4 tane öncülümüz var. 4 tane zaten. Başka yazmayacağım. Kesinlikle değişmez. Herkese artı 10 puan eklersek bir range, 2 ortalama, 3 standart sapma, 4 varyans. Hangileri kesinlikle değişmez? Ben özellikle burada bir şey bekliyorum, onu söyleyeceğim şimdi. Bence zor bir soru.
2024 KPSS sorusu. Herkese 10 puan eklersek kesinlikle değişmezler. 4 tane öncül. Range, ortalama, sapma, varyans. Nasıl yapalım? Nasıl yorumlayalım? 1, 2, 1, 3, 1, 4. Ne dersiniz arkadaşlar? Peki ben bunu nasıl yapmanızı istiyorum? Ben bunu nasıl yapmanızı istiyorum? Ben öğrenci olsam sınavda bunu şöyle anlamlandırırım. Rastgele puanlar yazarım. Rastgele puanlar yazarım. Mantığını şey yapmak için. Herkes düşün. Ben öğrenci olsam şöyle yapıyorum. Bakın yapıyorum. Çok basit bir şey yapacağım sevgili arkadaşlarım. 10, 20, 30. 3 tane puan yazacağım. Ben sözelci, hiç artistlik yapmayacağım. Soruyu anlayarak yapacağım. Soru gıcık bir soru ve gelebilme ihtimali çok yüksek. Herkese 10 puan eklersek kesinlikle değişmezleri soruyor. Range, ortalama, standart sapma, varyans. Şimdi herkese 10 bir ekleyelim. Herkese bu 10 bir ekleyelim. 10 olan kaç oldu? 20'ye çıktı. 20 olan kaç oldu? 30'a çıktı. 30 olan kaç oldu? 40'a çıktı. Fark etmez Zeli hocam. Hepsini 10 da verseniz fark etmez. Söz gelimi burada puan. Hepsini 10, 10, 10 da verebilirsiniz. 10, 20, 30 da verebilirsiniz. Birinci durumda range kaçtı? Birinci durumda range kaçtı? Biz geçen ders böyle bir soru çözdük mü? Çözdük değil mi? Range 20 idi. İkinci durumda range kaç? 40'tan 20'yi çıkarın yine 20. Yani range kesinlikle değişmiyor. Çünkü aynı oranda artıyor. Doğru mu? Peki ortalama değişir mi değişmez mi? Birin ortalamasını bulun. 10, 20, 30 toplayın 60. 3'e bölün 20. Aritmetik ortalama 20. 2'ye bakalım aşağıdakine 20, 30'da 50, 40'da 90. 93'e böl 30. Aritmetik ortalama arkadaşlar herkese 10 puan eklersek ortalamada 10 puan artıyor. Doğru mu? Aritmetik ortalama 10 puan artıyor. Yani değişiyor. Bunu almayacağız. Bize kesinlikle değişmezleri soruyordu. Şimdi asıl olay ne? Ve benim KPSS'de beklediğim soru geliyor. Herkese 10 puan eklersek sapma değişir mi? Evet, çok tehlikeli bir soru. Birin aritmetik ortalaması kaçtı? Birin aritmetik ortalaması kaçtı? 20 idi. Yazdım. Aritmetik ortalama sapma neydi arkadaşlar? Sapma neydi? Puanların aritmetik ortalamaya olan uzaklığıydı. Doğru mu? Ortalama kaç? 20. Birinci durum için düşünün. Onun 20'ye uzaklığı kaç? Onun 20'ye uzaklığı kaç? 10. 20'nin 20'ye uzaklığı kaç? 0. 30'un 20'ye uzaklığı kaç? 10. Pekala. Herkese 10 puan ekleyince aritmetik ortalama kaç oldu? Aritmetik ortalama kaç oldu? 30 oldu. Şurada aritmetik ortalamamız 30. 20'nin 30'a uzaklığı kaç? 20'nin 30'a uzaklığı kaç? 10. Peki burada 10'un 20'ye uzaklığı kaçtı? 10'un 20'ye uzaklığı kaçtı? Yine 10'du. 20'nin 30'a uzaklığı kaç? Yine 10. Peki burada 20'nin 20'ye uzaklığı kaçtı? 20'nin 20'ye uzaklığı kaçtı? 0'dı. Peki burada 30'un 30'a uzaklığı kaç? 0. Peki burada 30'un 20'ye uzaklığı kaçtı? 10. Peki burada 40'ın 30'a uzaklığı kaç? 10. Değişti mi bir şeyler? Bir şeyler değişti mi? Burada da 10 uzaklıkta, burada da 10. Burada da 0, burada da 0. Burada da 10, burada. Niye? Niye? Çünkü herkes 10 kaydı. Gelsin mi 2024 KPSS sorusu? Sınavda çok vakit öldürür diyor. Hocam sınavda vakit öldürmeyecek. Ben şimdi sana mantığını öğreteceğim. <laughs> Sen direkt bununla bakacaksın. Sen böyle yapmayacaksın sınavda hocam. Sen şimdi mantığını öğreneceksin Ayşe hocam. Gelsin mi 2024 KPSS sorusu? Herkese 10 puan eklersek sapma değişmiyor. <laughs> Vakit öldürür mü Ayşe hocam? Herkese 10 puan eklersek sapma değişmiyor. Sen sınavda böyle öğrendiğin için böyle bakacaksın. Sen oturup da hesaplamayacaksın artık. Peki sapmanın herkese, sevgili arkadaşlarım, şurada herkese 10 puan ekleyince şimdi ranjın değişmediğini anladınız. Ortalamanın değiştiğini anladınız. Burada ÖSYM size neyi soracak? ÖSYM size neyi soracak? Şu soruyu soracak. Hissediyorum. Herkese 10 puan eklenirse arkadaşlar herkes 10 kayarsa sapma değişmiyor. Bakın biraz önce bir soru çözdük. Bazı arkadaşlarımızın şöyle kafası değişti mi? Karıştı mı? Bazı arkadaşlarımızın şöyle kafası karıştı mı? Hocam siz biraz önce dediniz ki, şurada dediniz ki ortalama değişiyorsa sapma da değişiyor dediniz. Yukarıdaki soruyla kafanız karıştı mı? Ama orada bir kişiydi. Sevgili kardeşlerim, orada bir kişinin puanı değişti. Bakın bir kişinin puanı değişti. Ortalama da değişti. Ortalamaya olan uzaklık diğer puanların uzaklıkları değişti. Ama burada benim aşağıdaki sorduğum soruda herkes 10 kayınca sapma değişmedi. İnce bir çizgi var. Zaten bunu isteyecek sizden. Tekrar söylüyorum ve günü toparlıyorum. Eğer kafası karışanlara bir cümle söyleyeyim, direkt kapatın konuyu. Bir kişiyi değiştirirsek ortalama da değişiyor, sapma da değişiyor. Doğru mu? Arkadaşlar bir kişinin puanıyla oynarsak hemfikir miyiz? Bir kişinin puanıyla oynarsak ortalama da değişiyor, sapma da değişiyor. Bunda hemfikir miyiz? Evet deyin. Sadece bir kişiyle oynarsak ortalama da değişiyor, sapma da. Amalar sorudur sınavda. Herkese 10 puan eklersek ortalama 10 puan artıyor. Ortalama yine değişiyor. Ama herkese 10 puan eklersek herkes 10 kaydığı için sapma değişmiyor. ÖSYM'nin soracağı soruyu soruyorum size. Herkese 10 puan eklersek sapma değişir mi? Herkese 10 puan eklersek sapma değişir mi diyecek ÖSYM. Siz de ne diyeceksiniz?
Ne diyeceksiniz? Herkese 10 puan eklersek sapma değişir mi? Hayır, değişmez ÖSYM amca diyeceksiniz. Bu kadar. Günün özeti bu. Ortalama değişir. Ortalama 10 puan artar ÖSYM amca. Ama sapma değişmez ÖSYM amca diyeceğiz. Tamam? Bu kadar. Peki sapma değişmeyeceği için karesi olan varyans da değişmez. Doğru mu? Sapma değişmediği için karesi olan varyans. O zaman sevgili kardeşlerim, 2024'te beklediğim soruyu tekrar söylüyorum. Herkes 10 puan eklersek ekstrem durumu düşünmeden range değişmiyor. Çünkü herkes 10 kayıyor. Ortalama 10 artıyor. Sapma da herkes 10 kaydığı için değişmiyor. Ve karesi varyans da değişmiyor. Cevabımız 2 hariç diğerleri. Peki ne demek istediğimi bir daha söyleyeyim mi? Neden sapmanın değişmediğini herkes ama bir kişi değil. İçime sinmedi, bir daha söyleyeceğim. İçime sinmedi. Bir kişiyi değiştirirseniz, bir kişiyle oynarsanız ortalama da değişiyor, sapma da. Ya ezberle o zaman. Kafan karışıyorsa ezberle kardeşim. Bir kişi oynarsanız ortalama da değişir, sapma da değişir dedim. Ama herkese 10 puan eklerseniz ortalama yine değişiyor ama sapma değişmiyor, bu kadar. Herkese 10 puan eklerseniz sapma değişmez. Gerisini unutun. ÖSYM'nin direkt soracağını söylüyorum 2024'te. Herkese 10 puan eklerseniz sapma değişir mi diyecek ÖSYM. Şıklarda da 10 artar diyecek. Siz de diyeceksiniz ki herkese 10 eklersek değişmez. Bitti bu kadar ya. Ya arkadaşlar daha somut bir daha anlatacağım. İçime sinmedi. Bu sefer kendim için anlatacağım. Bu biraz önceki sizin içindi. 3 tane öğrenci düşünelim mi? 10, 10, 10. Bakın kafası karışan arkadaşlara sesleniyorum. O kadar basitleştireceğiz ki kafamızda. 3 tane öğrenci düşünün. 10, 10, 10. Zaten range'ın değişmediğini mantıken anladınız. Niye? Bu 10 olan 20'ye çıktı. Bu 10 olan da 20'ye çıktı. Zaten ilk durumda range ne olur? 3 tane öğrenci düşünün. 10, 10, 10. Range 0. Peki herkes 10, 10, 10, 20, 20, 20 yap. Yine range 0. Range zaten değişmiyor. Peki ortalama değişir mi? Bunun ortalaması kaç? 10. 10, 10, 10, 30 bölü 3, 10. Peki herkese 10 eklediğimizde 20, 20, 20. Ortalama 10'dan 20'ye çıktı mı? Çıktı. Ortalama değişti. Burada sizin kafanızı sapma karıştırabilir. Sapma karıştırabilir. Ben de size küçük bir şey öğreteceğim. Birincinin aritmetik ortalaması kaç arkadaşlar? Standart sapmanın tanımı neydi? Aritmetik ortalamaya olan uzaklıktı. Peki birinin aritmetik ortalaması 10'muş. Onun onlara uzaklığı kaç arkadaşlar? Bana bir söylersiniz. Bu daha güzel olacak. Onun onlara uzaklığı kaç? Üçünün de ona uzaklığı kaç? 0.
Peki ikincinin aritmetik ortalaması kaç? 20, 20, 20, 60 bölü 3, 20. Peki bu 20'lerin 20'ye uzaklığı kaç arkadaşlar? Değişti mi? Değişmedi. Çünkü herkes 10 kaydı. He, Mevlüt hocamız bize anlatmak istiyormuş ki bir kişiyle oynadığımızda ortalama değiştiği için sapma da değişiyordu. Ama herkese 10 eklediğimizde herkes aynı şekilde kayacağı için sapma değişmiyormuş. Bitti. Okey. Herkese 10 eklersek sapma değişmez. Bu soru gelebilir. Öğrendiğinizi hissettim birazcık. Öğrendiniz mi? Arkadaşlar ama bunları da bileceğiz. Bilmezsek canımız okurlar.